Herkese merhaba. Bugün vlogumu arabadan başlatıyorum. Çünkü TEKİRDAĞ'A gidiyoruz. Benim bugün D G S sınavım var. Çocuk gelişimi okumuştum iki yıllık. Onu dörde tamamlamak için D G S sınavına gireceğim. Şimdi eşimi bekliyorum. Çınar da burada yatıyor. Çınar'ın da uykusu geldi zaten. Normalde sekiz gibi uyuyordu. Şu an saat sekiz buçuk. Yolda uyur diye tahmin ediyorum. İnşallah ben sınavdayken de uslu durur. Bakalım eşim bakacak ona ilk kez <laughs> yalnız bir şekilde. Umarım sınavda iyi geçer. Daha sonrasında da gün içerisinde biraz gezeriz belki. Sahile gideriz, belki bir A V M'ye gideriz falan filan diye düşünüyoruz. Bunları zaten hep birlikte yaparız. Daha sonra görüşmek üzere.
Hadi başarılar. Hadi bay bay.
Şey, maması gerekirse şunun içinde
Tamam. Tamam biliyorum.
şunun içinde şey var.
Mamalar var.
Turuncu olan değil, full dolu olan, turuncu değil diğeri. Açık renk olanı yedirirsin.
Tamam. O bende.
Kaşıkları da şeyde, şu çantanın içinde, şu çantanın içinde.
Tamam o bende, merak etme.
Biz nerede? Şunun içinde böyle bir poşet var.
Tamam. Tamam.
En arkada da olabilir, şurada da olabilir, bilmiyorum.
Tamam.
Su da verirsin uyanırsa.
Tamam.
Su, o çantada devrilirse su dökülüyor olabilir. Yan tarafındaki su şu an dökülüyor olabilir.
Tamam.
Onu dik konuma getir, dökülmesin. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Başarılar. Bir el salla bakayım.
Selam yeniden. Günümüz bitti. Evimize geldik. Çınar uyudu. Çınar'ı yatırdım şimdi. Eşim de arabayı yıkattırıp arkadaşına almıştık arabayı. Arkadaşına geri bırakmaya gitti. Yıkayıp ona teslim edecek.
Ee, ben de şimdi size aldıklarımızı falan göstereyim. Sabah sınava girdim. Hiç fena değildi aslında. Hiç çalışmamıştım. Buna rağmen güzel geçti. Yani şöyle diyeyim, Türkçe kısmını, zaten Türkçe ve matematik var D G S'de sadece. Türkçe kısmını neredeyse hepsini yaptım ve Türkçe, yani ben paragraf hızlı okuduğum için uzun paragraflar oluyor ama daha önceden çok kitap okuduğum ve paragrafları hızlı okuyabildiğim için Türkçe kısmı sorun olmuyor benim için. Ama matematiğe hiç çalışmadığım için bayağı bir unutmuştum. Yıllardır da sınava girmediğim için matematik biraz sıkıntı oldu. Ama matematikte de bildiğim şeyleri yaptım. Yani bir yirmi soru falan yaptım aşağı yukarı. İnşallah yeter diye düşünüyorum. Bakalım, zaten açık öğretim için kullanacağım için bu puanı yeter diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Çınar da durmuş babasıyla gayet hiçbir sıkıntı çıkartmamış. Sadece ben son geldiğim zamanlarda artık sıkılmaya başlamıştı. Zaten son dakikaya kadar da durmadım. Ben matematiği bitirdim. Bir tekrar kontrol ettim. Dedim yeter artık. on iki kırk beşte bitiyordu sınav. on ikiyi beş geçeden sonra çıkılabiliyordu sınavdan. Ben on ikiyi çeyrek geçe falan çıktım sanırım. Yani son yarım saatinde durmadım. Ee, işte Çınar da durmuş dediğim gibi. Bir de girerken kolyem vardı. Bir de şu bilekliğim vardı. Kolyemi çıkardım, aklıma geldi ama bilekliğimi çıkarmak aklıma gelmedi. Sonra bana dediler ki bilekliğinizi de çıkarmanız gerekiyor. Geri döndüğümde de eşim arabayla Çınar'la beraber tam beni okulun kapısını oraya bırakmıştı. Bir beş dakika durduk birlikte. Ben girdim içeri. Arkasından eşim arabayı oradan çekmek için gitmiş. Ben de gittim, onu bulamadım, bilekliğimi bırakacağım. Sonra orada bir adam bekliyordu biz oradayken de. Dedi ki eşiniz gitti arabayla dedi. İsterseniz e, ben alabilirim dedi. Daha sonra ona teslim ederim gördüğümde dedi. Ben de ona verdim <laughs> artık, yapacak bir şey yoktu ya. Bir kenara ya koyacaktım ya da birine verecektim. O da sınavda birisini bekliyordu zaten. Sonra ona verdim bilekliğimi. O eşime vermiş sonradan geldikten sonra. Böyle yani sınavım iyi geçti. Daha sonra oradan Tekirdağ'a geçtik. Tekirdağ'da bir A V M Tekirdağ'da. Orada da işte birazcık hem serin olsun, hani hava çok sıcaktı çünkü tam öğlen saatiydi. Hem serin olsun diye biraz orada dolaşalım dedik. Hem de gitmişken Çınar'a bayramlık bir şeyler almak istiyordum. Burada baktım bulamadım pek istediğim gibi. Orada da bulamadım <laughs> aslına bakarsanız ama aldım bir şeyler. Birazdan gösteririm onları da size. Bir de bu bayramda eşimle Çınar'a böyle biraz daha takım gibi bir şeyler olsun istemiştim. Kendimde bir tane beyaz elbise almıştım. Onu giyeceğim. Onlara da böyle takım gibi bir şeyler, gömlek, pantolon falan yapmak istemiştim. Öyle bir şey kombin yaptık. Eşime henüz gömleği tamamlayamadık. Bedeni kalmamıştı. Buradan bakacağım gömleğine. Ama öyle yani birazcık gezdik. Bir şey, biraz alışveriş yaptık. Daha sonra da oradan da sahile indik. Sahilde de bir yürüdük şöyle. Zaten çok sıcaktı. Çok yürüyemedik. Sahil kenarında bir balık ekmek yedik. Tekirdağ gittiğimizde fix şeyimizdir bizim bu fix yemeğimiz. Te- sahilde balık ekmek yeriz. Oradan da artık geldik evimize çok şükür. Sabah erken çıktığımız için bayağı bir yorulduk. Bir de dün gece eşim bayağı bir saat dörde beşe kadar uyuyamamış. Çınar da ilginç bir şekilde normalde her akşam yedide sekizde uyuyan çocuk yine uyudu. Ama saat on ikiye geliyordu, bir uyandı. Neden uyandı bilmiyorum. Ağladı ağladı ağladı. En sonunda da uyandı ve bir saat, bir buçuk saat, saat bir buçuk falan da hala uyumamıştı. Yani bayağı bir yordu bizi. Tam da sınav günü olacak <laughs> şey de değildi yani. Bayağı zorladı ama O yüzden de biraz uykusuz ve yorgunuz. Şimdi de artık dinlenme zamanı. Bir kahve yaparım ben şimdi. Eşim de bilmiyorum ne zaman gelir. Onun işi biraz sürer sanırım. Bir kahve yapıp oturmak istiyorum. Bayağı bir yoruldum çünkü. Ee, bu vlogda belki yarın da devam edebilirim. Bilmiyorum. Bakacağız, ona da bakalım. Şimdi e, aldıklarımı da sizinle paylaşayım. Şöyle bir baba oğul takımı yaptım. Daha doğrusu bunu aslında buradayken almıştım. Şunun bedeni eşime olmadı. Değiştirmeyi değiştirmem gerekiyor onu ama şeyini kaybettik. Fişi kayboldu. Fişini aslında değiştirmem gerekebileceğini tahmin ettiğim için poşetin içine attım. Ama nasıl olduysa düştü mü artık ne oldu bilmiyorum. Yok. Bunları çok hoşuma gitti. Giydirdiğimde de çok yakıştı. Özellikle Çınar esmer tenli olduğu için şu beyaz olması çok çok yakıştı ona. Çok beğendim. Bunlar böyle birinci kombinimiz. Şu da Çınar'a aldığımız bayramlık. Aslında ben böyle altı krem rengi olsun, üstü de işte beyaz ya da krem bir gömlek olsun istemiştim. Ama bulamadım istediğim gibi. O yüzden bunu buldum. Bunu giydireceğiz <laughs> artık bayramda. Eşime de şöyle yine onun rengine uygun bir renkte bir pantolon aldık. Onlar da böyle grili bir takım olacaklar inşallah. Bir tane de e, eşime şöyle bir şort aldık. Günlük gibi işte dışarı çıkarken, yürüyüşe çıkarken giyilebilecek güzel bir şort. Bayağı kumaşı falan çok güzel. Bunların hepsini Waikiki'den aldık bu arada. Ee, ben bayağı bir beğendim bunları. Hem kumaşlarını beğendim hem de modelleri güzeldi yani. Ama bebek için bilmiyorum ya. İstediğim gibi hiçbir şey bulamıyorum. Başka yerlere de baktım, başka mağazalara da baktım ama böyle ya kumaşları çirkin ya bedenini bulamadım. Bu arada bunu da on sekiz yirmi dört ay aldım ben. Normalde on iki on sekiz alıyordum son zamanlarda ama Çınar bir tık daha büyüdü gibi geliyor son <laughs> zamanlarda. O yüzden bu sefer on sekiz yirmi dört ay aldım. İnşallah güzel olur. Daha henüz denemedik. Bakalım <laughs> deneyeceğiz. Böyle yani alışverişimiz de bu şekildeydi. Sizle de paylaşmak istedim. Herkese ikinci günden selam. Buraya böyle bir ayna koyduk salonumuza. Bunu da hem sizinle paylaşmak istedim. Bunu buraya koyduk ama Çınar oraya geçmek istediği için koltukları çektik. Sehpayı devirdiği için sehpayı şuraya koyduk falan. Ya aslında aynanın yeri burası olmayacak belki de ama şimdilik böyle olmak zorunda kaldı diyebilirim <laughs> yani Çınar devirmesin diye. Daha sonra bir çaresine bakacağız. Dün eşimin doğum günüydü. Sizinle çok fazla bir şey paylaşamadım çünkü bütün gün koşturdum. Sabah saat on on bir gibi Çınar uyandıktan sonra evden bir çıktım. Hem işte hediye bakmaya falan gittim. Hem postaneye gittim. Hem Çınar'a bir şeyler aldım. Kendime bir şeyler aldım <laughs> derken gün bitti yani. Bir öğlen eve geldim. İşte ilk sabah çıktım, tekrar eve geldim. Klima aldık bu arada. Klima için klimacılar geldi. İşte yerine falan bakmak için elektrik tesisatı bir şeyler, hat çekmek mi ne gerekiyormuş. Bunlar için klimacılar ve eşim geldi bir ara. Sonra onlar gittikten sonra tekrar Çınar'ı uyuttum. Tekrar Çınar, <laughs> Çınar uyanınca dışarı çıktık.
Ee, bütün günüm dışarıda geçti. En son saat artık altı falan da işte hediyelerimi aldım, pasta aldım, eve döndüm. Yemek bile yetişmedi hatta, dışarıdan <laughs> söyledik yemeği de. Ee, dün dolma yapacaktım aslında, biber dolması. Ama içini falan hazırlamıştım. Pişirmek nasip olmadı. Çınar'da durmadığı için iç, yani içi hazır kaldı öyle. Biberleri de oymuştum, öyle kalmışlardı. Sonra akşam onu yaptım. Bugün pişireceğim. Akşamdan hazırladım bugün hızlıca pişirebileyim diye. Çünkü Çınar'la yemek yapmak inanılmaz zorlaştı. Artık hiç durmuyor. Hiç yani. Ee, yemek yapmaya vaktim olmuyor resmen. Anca dışarı çıkardığımda falan işte böyle güzel oyalanıyor. Ama dün o kadar yorulmuşum ki sabahtan akşama kadar <laughs> dolaştığımız için çok çok yürüdüm. Çünkü bütün Çorlu'yu turladım neredeyse. Bayağı bir yoruldum. Ee, böyle yani. Dün öyle geçti. Bir iki tane fotoğrafımız var. Onları koyarım buraya bir yere. Zaten çok fazla bir şey yapmadık. İşte evdeydik zaten. Dışarı çıkmayı da planlamıştım aslında ama o kadar yorulduk ki. Bir de bir gün öncesinde de zaten TEKİRDAĞ'A gidip gelmiştik biliyorsunuz. O yüzden de dışarı çıkmadık. Evde bir işte yemek yedik, pasta kestik, öyle fotoğraf falan çekildik. Hediye olarak da şöyle bir kombin yaptım eşime. Yazlık bir şorta ihtiyacı vardı. Şöyle bir deseni var şöyle. Lacivert, burada biraz soluk gibi çıktı ama e, lacivert bir yazlık şort aldım. Üstüne de şöyle bir tişörtle kombinledim. Bunları aldım. O da bayağı beğendi <laughs> zaten. Bir de bir gömlek bakmıştık bayram için. Pan, gri pantolon almıştık. Onu göstermiştim size. Kır, gri pantolon üstüne bir gömlek bakmıştık ama bedeni yoktu. Buradan onu aldım bir de. Böyle yani. Dün de o şekilde geçti. Bugün de evdeyiz şu anda. Birkaç gündür sürekli dışarılarda olduğum için inanılmaz yoruldum. Bugün artık herhalde evde vakit geçiririz diye düşünüyorum. Çınar'ı da havuza falan koyarım. O şekilde oyalarım. Sizinle de havuzumuzu da paylaşırım hatta. Bayağı güzel bir havuzumuz <laughs> var. Minnoş bir havuz ama çok eğleniyor. Onu da o şekilde oyalarız bugün. Bu arada bu pijamalarımı da soranlar olmuştu Instagram'dan paylaştığımda. Yine bunların linklerini hep aşağıya bırakırım. Bunların videolarını da çekeceğim inşallah Trendyol alışverişim olarak. Orada da ayrıca daha detaylı sizinle de paylaşırım. Bugün de neler yapacağız hep birlikte görelim. Şunlar da kendimize aldıklarım. Bunları da sizinle paylaşayım. Çınar'a şöyle küçük ayakkabılar aldım. Bunları bayramda işte kıyafetinin altına giydirmek için aldım.
Dün de çizgili bir tulumu vardı. Onu giydirmiştim. Onun altında da çok tatlı <laughs> oldu gerçekten. Ee, aslında yani normal bir ayakkabı gibi değil ama sırf öyle hani ayağı boş kalmasın, süs olsun diye böyle bir ayakkabı aldım. Bunları Waikiki'den aldım. yirmi beş T L'ydi bu arada, indirimdeydi. Ee, güzel olur diye düşünüyorum. Bir de kendime şöyle bir mayo aldım. Normalde hep bikinilerim vardı ama bu yaz e, Antalya'da denize girdiğimde biraz rahatsız etti beni açıkçası. Göbeğim tam olarak gitmediği için alt karın bölgesi ve e, çatlaklarım falan da olduğu için <laughs> maalesef e, bikini giymek beni biraz rahatsız etti. O yüzden şöyle bir mayo aldım. Bunu da üstümde göstermek istemedim size ama böyle göstereyim. Baya güzel. Şuraları e, korse gibi belinizi inceltir ve karnınızı daha sıkı gösterir diyordu. Gerçekten de öyle durdu. Göğüs kısmı da gayet hoş duruyor. Askıları da şöyle önden bir tık kalın gibi. Baya güzel bir mayo. Bunu da yine Waikiki'den aldım. Bakmak isterseniz gayet hoşlar yani. Ben çok beğendim. Siz de bakabilirsiniz. Takı siparişi vermiştim. Onlar geldi. İşte onları da sizinle açayım şimdi. Şöyle Moda Lucca diye bir Instagram sayfasının sitesinden ben sipariş verdim. Trendyol'da baktım ama Trendyol'daki sayfalarında çok az çeşit var. Yani Trendyol'a fazla bir ürün koymamışlar. Şöyle mavi boncuklu bu burgu zincirlerden aldım. Bu arada bunların hepsi çelik ürünler. Kararma yapmıyormuş. O yüzden bunları aldım. Fiyatları uygun yani, altın almaktansa <laughs> bunu almak bence çok daha mantıklı. Ben bunları şu şekilde set yaptım. Hem bilekliğini hem kolyesini aldım. Bu arada altınlarının rengi çok hoş bence. Şunu altmış santim aldım. kırk beşi de vardı. Ben böyle uzun bir tane kolyem olsun istediğim için bu şekilde aldım. Bu boncuğunu çıkarıp da da kullanabilirim diye düşündüm. Bunları şöyle set yaptım dediğim gibi. Bunları üzerimde de gösteririm size zaten. Baya güzel bence. İnşallah kararmıyorsa da baya uzun yıllar kullanılır diye düşünüyorum. Bir de şöyle küpe aldım. Halka küpe. Ben bu boyutta kullanıyorum. iki santim bunların çapı iki santim olması lazım. Evde bir tane kullandığım, sürekli taktığım bir küpem vardı. Onu ölçtüm. Ona göre iki santim olarak aldım. Bunları sürekli takabilmek için aldım aslında. Bir tane de şöyle İtalyan zinciri yassı kolye aldım. Bundan daha önce almıştım ama o karardı. No, hiçbir şey değildi o yani, gümüş falan da değildi. O karardı. O yüzden bir tane de bundan almak istedim. Şu arkasında şöyle kalbi varmış. Hepsini altın rengi aldım ama bunların farklı renkleri de var bu arada. Bir tane de yanında hediye olarak şu şans bilekliğinden göndermişler. Yani bunu göndermeseler de <laughs> olurmuş bence. Anlamsız bir hediye, daha güzel bir küpe bir şey koyulabilirmiş bence. Ama güzel yani. Paketlemelere de şu şekilde kutuyla göndermişler. Ürünler bayağı iyi gibi geldi bana. Memnuniyet de bayağı güzel şeyler yazıyordu. Ünlü bir sayfa zaten birazcık. Ben de böyle ilk kez alışveriş yapmış oldum. İnşallah memnun kalırsam devamı da gelir. Daha güzel takılar da gördüm orada çünkü bayağı iyi bence. Şunları şöyle takayım, size öyle de göstereyim.
Şöyle göstereyim. Küpeler bu şekilde boyutları. Ben bayağı beğendim. Zaten bu boyutta takıyorum genelde. O yüzden hoşuma gitti. Kolye de şöyle. Bence altından hiçbir fark yok. Hatta şöyle bir e, isimli altın kolyem vardı. Onunla da aynı renkteler <laughs> yani gayet. Çok beğendim. Böyle bu İtalyan olan bayağı güzel duruyor. Diğeri bir tık uzunmuş ama e, onu da beğendim. Bileklik de şu şekilde. Bu da gayet hoş duruyor bence. Hiç e, şey yani imitasyon oldukları hiç belli değil bence. Çelik zaten işte dediğim gibi kararma solma yapmıyormuş. Suya falan girebiliyormuş. Yani bir sıkıntı olmuyormuş. Bunlar bu şekilde durdu. Diğerini, e, diğerini de takayım göstereyim onu da hemen. Bu da bu şekilde. Bu da güzel aslında ama bence bu altmış santim olanı, şu kırk beş santim olan herhalde şöyle falan dururdu diye düşünüyorum. Bu boyuttakini alsam daha hoş dururmuş. Ben hiç uzun kolyem yoktu. Hepsi kısa, bir tane uzun olsun. Belki arada kombin yapıp takarım dedim ama bu biraz fazla uzunmuş <laughs> bence. O yüzden bunu bence alacak olursanız eğer kırk beş santim olanı almanızı tavsiye ederim. Diğer İtalyan zinciri olan kırk ya da kırk beş santim olması lazım. Onun boyutu çok daha güzel bence. Böyle yani bunların aldığım sayfayı aşağıya bırakırım. Küpelere de bayağı beğendim. Bir miniş kuş uyanmış. Uyanır uyanmaz topuna kavuştu. Topa aşık yani. Hiç kaçırmıyor elinden. Hemen geri yakalıyor. Size şimdi yeni dişlerimizi göstereyim. Üstten iki tane dişi çıktı. Minnoşkomun bayağı da oldu. Sanırım onların yanındakiler de çıkıyor şimdi. Dişleri çok hızlı çıkıyor anlamadığım bir şekilde. sekiz aylık şu an. İşte sekiz, tam sekiz ayını doldurduğu zaman üst dişleri de çıktı. Çok şükür öyle çok zor çıkmıyor ama biraz da bazen de zorluyor gibi de bilmiyorum. Tetagil kullanıyoruz bu arada. Tetagil biraz rahatlatıyor gibi. İşte masaj yapıyorum birazcık. Eğer çok zorlanırsanız da karanfili ezip zeytinyağına koyup onu dolapta tutarak onunla da masaj yapılabiliyormuş. O da aklımda, eğer sıkıntı olursa onu da kullanırım. Değil mi aşkım? Dişlerin çıktı mı? Dişlerin mi çıktı? <laughs> Topla o kadar mutlu ki. Şimdi onun havuzunu hazırlayacağız. Yemek yedikten sonra havuzda oynasın birazcık da. Hava inanılmaz sıcak bugün. Çınar'a yemeğini yedirdim. Şimdi havuz saatimiz, değil mi aşkım? Ben de şöyle bir e, buzlu kahve yaptım. Kahveli buz küpleriyle süt yani. Çınar orada oynuyor. Havuzumuz da bu şekilde. Havuzumuzu merak edenler var. seksen altıya seksen altı ölçüsü kare. Bizim balkonumuz bayağı büyük. Yani iki metre falan. Şurada mesela bir havuz daha koyacak kadar yerimiz var ama küçük balkonlar için de ideal olacağını düşünüyorum. Bu şekilde kenarından kalkmaya çalışsa bile kenarları çok kalın. O yüzden düşmüyor kenarından. Yani yavaşça bir iniş <laughs> yapıyor. Oradan böyle yavaş yavaş çıkıyor. Birazcık havuzdayken susadı. <laughs> Ama dışı ıslandı. Şu an tutamıyor o yüzden ıslandığı için.
Hı, tuttum. Böyle yani. Çınar şimdi birazcık burada oynayacak. Ben de bir kahve içeyim onunla beraber otururken. Yalnız bırakmıyorum bu arada, ne olur ne olmaz diye. Şöyle havuzun dibi de şişme. Gayet rahat oturuyor. Şurada bir tahliye tıpası var. Onun altına kova koyuyorum. Onu açıyorum. Suyunu boşaltıyorum. Rahat oluyor bayağı. Ben balkona koyuyorum ama isterseniz başka bir yerde de kullanabilirsiniz. Banyoda da kullanabilirsiniz. Ee, biraz sadece eğer çıkmaya falan çalışırsa etraf ıslanabiliyor. Artık ona göre bir yer ayarlamak <laughs> lazım. Bir de kutusu da küçücük normalde. Bunu mesela tatile gitseniz yanınızda da götürebilirsiniz. Şişirmesi de çok kolay oldu. Biz e, pilates topunun pompası vardı. Onunla biraz şişirdik ama eşim üfleyerek falan da şişirdi bir kısmını yani. Gayet kolay şişiyor ve çabuk şişiyor. Bu kenardaki boğumcukları ve altı ayrı ayrı şişiyor. Çıkma anneciğim. Şurada arabaları var. Onlara yöneliyor şu anda. Böyle yani. Bu videoyu da burada bu şekilde kapatayım artık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.